Şu an zanlıyı yakın takip aldık efendim. Evet efendim. Yo yo hayır efendim. Ekip orada efendim. Peki. Peki baş üstüne efendim. Girin. Sosyal sigorta personelisiniz.
Evet.
Buyurun oturun. Usulen isimleri listeyle karşılaştıralım. Doktor Cahit Karataş.
Evet.
Doktor Celal Uzun.
Yok efendim.
Ebe Lale Başarır. Ebe Nazmiye Fırtına.
Evet benim.
Ebe Ayşe Gonca.
Benim efendim.
İfadenizin teker teker alınması gerekiyor. Doktor Cahit Karataş, siz buyurun arkadaşım ifadenizi alsın.
Tabii.
Bu herif bizden ne istiyor bir türlü anlamadım. Bu defa da SSK Genel Müdürlüğü hastanede soruşturma açmamı istiyor.
Bu adam delinin biri. Ciddiye almamız lazım. Yoksa başımıza iş açabilir.
İyi de kardeşim, olayın üzerinden geçeli 1,5 yıl olmuş. Adam hala çocuğunun ölmediğine inanıyor. Aklına gelen her yere soruşturma açmak için de başvurmuş.